Herkese merhaba, ben Umut. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Umarım o güzel keyifleriniz yerindedir. Bugün efsane eğleneceğimiz bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Çekmekten benim en çok keyif aldığım, sizin de izlemekten en çok keyif aldığınız videoyla karşınızdayız. Bugün birbirinden güzel, nefis yeni TikTok hilelerini buldum. Daha piyasaya yeni düşmüş. İnsanların çok bilmediği, like'lamadığı ama uzun vadede 1 milyon, 2 milyon like alacak TikTok hilelerini buldum. Yani en yeni TikTok hilelerini bu videoda izleyebilirsiniz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu videoya olur da 20.000 like gelirse bu tip videoların devamı gelir. Sizler de videoyu izlerken en beğendiğiniz hileleri yorum olarak yazın arkadaşlar. Hızlıca like'lar atıldıysa videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar ilk TikTok hilemizle başlayacağız. İnanılmaz özlemişim. İlk hilemiz arkadaşlar bir yemek hilesi. Ben gördüğümde bayağı şaşırmıştım. Çok da güzel duruyor. Hep beraber bir şimdi hileyi izleyelim. İki tane KFC'miz var. Yani nugget'ımız var, butumuz var. Bu butu eliyle vurduğu anda çıkarttığını söylüyor. Bak burada butumuz var arkadaşlar. Butu alıyor. Eliyle götünden vurduğu anda çıkartıyor. Biraz eller yağlanıyor ama bence gayet güzel bir çözüm. Bu şekilde de afiyetle ağzına atıyor. Şimdi arkadaşlar biz bir AVM'ye geldik. AVM'ye gidiyorum, ben bir but alıyorum. Ondan sonra geliyorum. Hilemizi bir deniyoruz hep beraber, çalışıyor mu görüyoruz. But alıp geliyorum abi. Abi iki tane but 60 lira olur mu anasını satayım ya?
Türkiye batıyor.
Vallahi batıyor arkadaşlar. KFC'yi aldım burada şöyle. Burada bir şey yok abi. Şuraya bak ya. Şimdi oğlum hala sıcak. Ne yapıyordu baba? Buradan böyle tutuyor değil mi?
Evet.
Şöyle. Bunu vuruyor bu kadar diye düşünüyorum. Var mı başka bir şey oğlum?
Benim izlediğim de öyleydi.
Şimdi geliyorum abi. İyice bir sıkıyorum. Bu şekilde bunu alıyorum abi. Ellerimiz gerçi yağlı oluyor da iğrenç oldu anasını satayım. Şu şekilde de. Güzel hile ama evde yapman lazım abi. Bir tane daha deneyeyim mi?
Bence denemelisin. Zevkli bir şeye benziyor ama iğreniyorum.
Zevkli ve yağlı bir şeye benziyor. Abi şöyle alıyorum. Buradan bunu sıkıyorum abi. Hop şu eti alıyorum. Gördüğün gibi bu löpeti de bu şekilde yiyorum. Güzel bir hile arkadaşlar. Bu hileyi deneyebilirsiniz. Ellerimde yağ oldu. Şunları bir temizleyeyim. Diğer hilelerle devam edelim arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Hadi. Pratik, nefis, herkesin, her ailenin, her bireyin kullanabileceği hileler abi. Şimdi bakıyorum hilemiz nasıl? Bir ayakkabı hilemiz bu. Ayakkabı bağcığını nasıl bağlayacağımızı gösteriyor. Şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Ellerimizle sağ sol alt üst yapıyor. Bağcığı alıyor. Bu şekilde yani yaklaşık bir saniye içerisinde bağlandığını söylüyor. Böyle geliyor abimiz. Hop alıyor ve tuk bağcığı halletmiş oluyor. Bu şekilde de bağcıklarını bağlıyor abi. Şimdi gel gelelim. Şöyle yapıyoruz, tamam mı? Bağcık bu abi. Geliyor bunu bu şekilde şöyle yapıyor. Şöyle alıyor değil mi? Bu şekilde bunu hop saniyeler içerisinde bağladığını söylüyor. Nasıl baba?
Çok iyi, çok iyi.
Gel bunu deneyelim. Bak hem öğretiyor hem öğreniyor hem de bilgi. Süper bir kanal <laughs> arkadaşlar. Geldim başkan, bunu böyle alıyor abimiz. Geldim böyle tutuyor. Bak şuradan bunu alıyor. Şuradan da şunu şöyle çekiyorsunuz arkadaşlar. Çok basit.
Bu şekilde de hop baba gördün mü? Nasıl? 10 numara bağcık. Bak görüyor musun? 10 numara bağcık. Gel bir daha göstereyim, sen çok anlamadın. Geldim başkan. Bak çok kolay arkadaşlar. Geldim şunu şöyle hemen normal bağcık gibi atıyorum. Alıyorum abi. Bunun başka stilleri de var mı? Şöyle aldım. Şuradan tuttum bunu. Hop güzelce bir sıkıyorum. Saniyeler içerisinde bağcıklarımız bağlanmış oluyor. Güzel. Denenir mi bu?
Bu arada ben bunu denerim ya.
Veriyorum. Bir saniye içerisinde ayakkabılarınızı bağlıyorsunuz. Hop. Gidiyor. Bu hilemiz bir araba hilesi, arabaların farlarıyla alakalı. Güzel gözüküyor. Bakalım çalışıyor mu çalışmıyor mu? Ben de merak ediyorum. İnanılmaz bir hile olacak baba. Bak çalışırsa efsane bir hile. Hile izleyelim. Burada arabanın farını limonluyor. Limonumuz var arkadaşlar. Karbonatımız var. Limonu kesiyor, ikiye doğruyor. Nefis. Limonun üzerini karbonatlıyor. Baba ondan sonra arabanın farını bir güzelce siliyor, tamam mı? Yani temiz olacak mı? Cam gibi olacak mı bilmiyorum. Suyla da bir güzel yıkıyor. Oğlum bu çalışıyorsa efsane bir şey lan. Bu şekilde de farın temizliğini yapıyor. Sence çalışacak mı bu hile? İşe yarıyor mu?
Bence çalışacak.
Bakalım abi, geliyorum. Evet, hilemizde ne vardı arkadaşlar? Limon vardı, suyumuz vardı. Şu limonu şöyle böldüm baba ikiye, tamam mı? Bileklerimle kestim şöyle bak. Geldim baba. Güzelce karbonatı buna yediriyorum bak şöyle. Bolca yediriyorum abi. Yeterli mi sence?
Yeterli.
Arabanın şeyine, farına bir şey olmasın lan. Geldim abi. Gördüğünüz gibi far bu şekilde. Aynı videodaki gibi temizliyorum baba. Bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Birazcık camlaşıyor ha. Şimdi diğer farı ben silmeyeyim abi. Daha biraz daha dökeyim. Biraz da un olsa var ya. Şöyle siliyorum abi. Bakalım aradaki fark nasıl olacak? Okey. Şunu aldım. Güzel bir şekilde farımızı yıkıyoruz. Ne diyorsun?
Bu arada cam gibi oldu ya.
Güzel oldu mu? Bakayım ben de. Bayağı da 10 numara oldu abi. Gel diğer fara bakalım bir. Ne diyorsun? Şunu da yıkayayım elimdeymişken. Tamam. Şunları bırakalım bir. Cam gibi oldu keke. Geldim baba. Ne diyorsun? 10 numara oldu bence aga. Karbonatlarımızı temizleyelim. Bu ile çalışıyor arkadaşlar da biraz daha eski farda nasıl olur bilmiyorum. Bu arabanın farı o kadar da böyle şey değil. Eskimemiş yani. Tamam baba. O zaman bu hileyi deneyebilirsiniz arkadaşlar. Efsane hazırladığım hileler var bugün. Videoyu da buraya kadar izlediyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Gidelim efsane bir şey çekelim. Arkadaşlar diğer bir hilemiz için Oktay Usta'mızın yanına geldik. Hiçbir masraftan da kaçınmadık Oktay Usta.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin. Bizim Berat'a pis fakirler diyen <laughs> abimiz arkadaşlar.
Hala güzel bir yer bulamadım. Yani param hiçbir yere yetmiyor.
Oğlum param buraya yetmiyor mu?
Yetmiyor abi.
Ha, ona da mı yetmiyor?
Buna da yetmiyor. 2,5 liram var.
Sen harbi fakirsin oğlum.
Ben fakirim abi.
Git ulan buradan.
Git fakirler ölsün.
Oktay Usta, biz şimdi bir hilemiz var, tamam mı? Bu tamamen pilav ve sulu yemekle alakalı. Muhtemelen sen biliyorsundur. İzleyelim beraber. Şöyle geliyoruz be abicim. Böyle pilavımız var abi. Pilavımızı güzelce kasemizin üstüne koyuyor abimiz. Güzel bir stil yapıyor, tarz yapıyor yani. Ben yemek konusunda bayağı iyiyimdir. Böyle çeviriyor baba. Güzelce çıkartıyor, kase ortada kalıyor. Bak buraya da güzelce bir sulu yemek koyuyor. Nasıl başkan? Böyle servis yapıyor musun?
Hiç yapmadım ama çok enfes gözüküyor.
O zaman sana yepyeni bir şey öğretiyorum abi. Tabakları evden getirdim bu arada. Anamın <laughs> tabakları abi.
Hemen başlayalım.
Başlayalım. Servis tabağımız burada. Abim bu pilav. Pilav koyacağız onun üstüne. Abim pilavı güzelce basıyor. Bak efsane. Tamam baba, onu biraz da baskılıyoruz herhalde. Nefis olacak bu arada.
Evet. Bakalım bizimki de çıkacak mı öyle?
Hop geliyoruz abi. Hop çeviriyoruz baba. Aga. Şimdi hazırız.
Evet. Bakalım ne çıkacak?
Heyecanlıyız.
Ne çıkacak acaba?
Abi güzelce oba mis gibi çıktı değil mi abi? Oktay Ustam bunu da alıyorum.
Efsane.
Baba bak bu sen büyük porsiyon yaptın ama ha. Buradan da sulu yemeğimizi koyalım. Ver başkanım.
Acı sever misin?
Severiz severiz, sevmez olur muyuz?
O zaman
Oba ver baba.
geliyor.
Sevip de kavuşamayanlar için gelsin be abim.
Al abi. O zaman fazlasıyla acılı olsun abi.
Hop tamam eyvallah. Arkadaşlar bu şekilde bakıyorsunuz enfes gözüküyor. Bunu evde bir şekilde deneyebilirsiniz. Şimdi bir diğer hileye geçelim. Efsane bir hileyle devam ediyoruz arkadaşlar. Yani bu hileyi deneyebilirsiniz. Ben ilkokulda deniyordum. Hatta insanların arkasından korkutuyordum. Görünce aklıma geldi. Hep beraber bir deneyelim dedik. Ha, güzel hileleri deniyoruz kardeşim. Akıyor yani, anladın mı? TikTok hilelerini siz çok seviyorsunuz. Ben de seviyorum arkadaşlar. O yüzden like atmayı unutmayın. İzleyelim baba videoyu. Şöyle bir bombamız var arkadaşlar. Yani kağıttan yapıyor. Patlayınca da hayvan gibi ses çıkartıyor haliyle. Şimdi bakalım bunun yapılışı nasılmış. Bildiğimiz bir A4 kağıdımız var. Bu A4 kağıdımızı pirit yardımıyla yapıştırıyor abimiz. Silindir pozisyonuna getiriyor. Yine diğer sağ ve sol taraflarından, ucu açık kalan taraflarından da piritliyor. Buradan da yapıştırıyor baba. Buraya kadar hiçbir problem yok. Okey. Diğer tarafı da güzelce abi piritliyor. Bu şekilde de yapıştırıyor başkan. Bak şimdi aga, olay burada patlıyor. Güzelce piritledi. Mis gibi oldu. Hava kaçıran herhangi bir yeri de yok. Şimdi malzemelerimiz pirit ve A4 arkadaşlar. Hızlıca yapayım. İnanılmaz bir ses çıkacak abi. Çocukluğum geliyor böyle aklıma. Aranızda bu hileyi bilenler var mı bu arada arkadaşlar? Yorum olarak bir yazsın. Güzelce baba piritliyorum burayı. Aldım, tamam mı? Şunu şu şekilde çeviriyorum. Eşit bir şekilde yapıştırmaya çalışıyorum. Bu taraf okey oldu. Şimdi geliyorum baba. Bu tarafa yapıyorum. Şöyle iyice bir piridi yedireyim. Hatta açayım önünü. Bak baba inanılmaz. Bence yeterli gibi düşünüyorum. Bunu bu şekilden piritçim bir dur. Şöyle atladım, tamam mı? Şimdi bir de bu tarafını piritleyeceğim. Bunu da aldık baba. Tam tersi zıt bir şekilde hazırlıyoruz. Bombamız hazır aga. Ne diyorsun abi, patlar mı? <laughs> Görüyorsun değil mi? Nasıl? Kameraman.
Değişik bir şeye benzedi ama patlayacak mı?
Geliyorum böyle. Milletin arkasına yaklaştın. Hazır ve nazırım. Sesi duydun mu?
Oo, ikili bir ses ya.
Bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Batuhan Berkant arıyor. Alo.
Çektin mi abi videonu?
Çekiyorum abi, videoda. Bir like ister misin Batuhan'cığım?
Ne yapabilir miyim?
Like ister misin videoma?
Arkadaşlar bu mükemmel ötesi perfect videoya mükemmel like'larınızı bekliyoruz.
Eyvallah. Şeyi hallettim baba, videodayım ben Batuş'um.
Tamam.
Sen ne zaman dönüyorsun YouTube'a? Bir haberler geldi bana ama.
Bir hafta sonrasında <laughs> yayın hayatıma tekrar başlıyorum Umut Bey.
Eyvallah, hadi öpüyorum seni, videoya devam ediyorum.
Görüşürüz, bay bay.
Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, bu şekilde hilemiz çalışıyor mu? Çalışıyor. Deneyebilir misiniz? Deneyebilirsiniz. Güzel de heyecanlıydı. Bazen okulda işe yarayacak şeyleri öğrenmek çok zor olabiliyor. Özellikle gerçek hayatta işimize yaramayacak şeyleri neden öğreniyoruz ki? Neyse, okuldaki tüm bilgiler değerli ama nasıl para kazanacağımız çok daha önemli. Çünkü para kazanmamız gerekiyor. Eğitim için önce ödeme yapmamız gerektiğine ve uzun bir eğitimden sonra öğrenebileceğimiz gerçeğine alıştık. Peki size hem okuyup hem de para kazanabileceğinizi söylesem, başlangıçtan itibaren 10 dakika içerisinde para kazanabiliriz desem ne olur? Arkadaşlar sizlere Ubigi kanalını tavsiye ediyorum. Sadece Binomo platformu üzerinden işlem yaparak para kazanıyor ve isteyen herkese bu işi öğretiyorlar. Kanala bir göz atarsak basit bir şekilde nasıl para kazanmamızı gösteren videolar yapıyorlar. Baya baya öğretici bir kanal. Bu kanala bir aydır aboneyim ve öğrendiklerim şunlar. Topluluğun desteğine ve bunu anlayan birine sahipseniz trade yapmak çok kolay. Sonuçta başarısızlık olmadan başarı imkansızdır. Kazanmak isteyen 10 doları 1000 dolar bile yapabilir. Bu kanala abone olun ve trade topluluğuna katılın. Özetle Ubigi kanalından tekrar ederek nasıl para kazanabileceğinizi öğrenebilirsiniz. 5-10 dakika çalışın ve günde 300 TL'ye kadar kazanın. Kanal linki açıklamada var arkadaşlar, takip edebilirsiniz. Şimdi hızlıca videoya devam edelim. Pratik şeylerin üstadı kimdir aga? Umut Aksakallı diyebilir miyiz? Çünkü herkesi, her kesimi düşünen tek varlık ya, yemin ediyorum. Arkadaşlar bir hilemiz var. Bunu genelde kadın arkadaşlarımızın hoşuna gideceğini düşünüyorum bu hilenin. Çünkü kadınlar biliyorsunuz arkadaşlar tırnak falan uzatabiliyor. Bir hilemizi hep beraber izleyelim, üstüne daha rahat konuşabiliriz. Hilemiz bu arkadaşlar. Bildiğimiz gibi bu konserve kutularını bazen açamıyoruz yani kadınların da tırnakları uzun oluyor, örnek veriyorum. Tırnakları kırılıyor. Genelde mesela kutu kolaları falan açamazlar. Konservelerimiz burada arkadaşlar. Mutfakta genel olarak işinize yarar. Yani kaşık da var vesaire vesaire. Yani bak mesela benim tırnağım uzun olsa bunu şuradan almaya kalksam bak yazık değil mi? Gittim ojelerimi yaptırdım, nail bara verdim anasını satayım. Bir tırnağı protez tırnağı 500 lira. Geldim abi bunu açarken gitti tırnak. Ne dersin? Ağlar mısın? Şimdi arkadaşlar geldim bakalım. Şöyle girdim buranın içine. Hop buraya da geldim. Şöyle gidiyoruz, tamam mı? Bak çok kolay abi diye düşünüyorum. Şimdi bunu ilk önce şöyle yapıyoruz. Bu hatta böyleydi, size de göstereyim. Geldim. Şunu bir kaldırdım. Ya işe yarar mı sence bu?
Bence yarar.
Açalım abi bakalım. Aha. Heh. Bu şekilde abi. Gördün mü? Hiç tırnaklarımı kullanmadan bu arkadaşı açtım. Bunu da eve götürürüz. Ne bu baba? Bezelye. Akşama bezelye var aga. <laughs> Ben sana söylüyorum yani. Umut Aksakallı bir mutfakta bir de yatakta arkadaşlar, biliyorsunuz. Şimdi gelelim buna. Bunu da mı deneyelim? Girer mi? Geldik abi.
Giriyor mu? Yok, girmiyor bu. Götü birazcık uzun arkadaşlar. Buradan alalım. Aldık baba. Geldik yine. Şurayı bir kaldırıyoruz. Ondan sonrasında da şöyle çekerken ayağa kalktım. Evet, aynı bu şekilde hop mısırı da açtım. Kullanılır mı? Kullanılır bence. Bu hileyi seveni vardır arkadaşlar. Mısır yiyorum.
Kadınlar için çok ideal ya.
Süt mısır ha aga. Aynen, kadınlar için çok iyi. Bunu deneyebilirsiniz arkadaşlar. Deneyen de varsa bana Instagram'dan göndersin abi. Bak bu şekilde bunu çalıştırıyoruz diye.
Açtım ağzımı.
Ah. Al abi. Hop. Al. Helal olsun lan, ağzına nasıl alıyorsun lan öyle? Hop. Lan 4. Oha. 5 mi? Lan nasıl alıyorsun ağzına? Sen ağzına alma konusunda iyisin ha. Ha. Devam edelim. Bir diğer hilemiz arkadaşlar boy ölçme hilesi. O yüzden güzelim duvara geldik. İnanılmaz da bir izleyicimiz var. Beyler bir alkış. Şimdi arkadaşlar size canlı TikTok hilesi göstereceğim. Hilemizi hep beraber izleyelim arkadaşlar. Boy ölçme kolay, basit, her yerde deneyebileceğiniz bir şey. Ablamız geliyor. Buradan kulaç yardımıyla boydan baktığında, ayağa kalktığında kendi boyunda oluyorsun diyor. Resmen diyor tam olarak boyunu ölçüyorsun diyor. Abimiz de burada deniyor. Neredeyse hemen hemen şeye geliyor yani. Şimdi deneyelim bakalım. Direkt buradan alabilirim değil mi? Şöyle geliyorum. İyi mi? Bu kadar alabiliyorum. Hemen hemen. Boyumda aga. Değil mi? Tam olarak boyumda.
Fail falan değil, ben inandırıcı.
Yo, fail falan değil. Beyler bunu biliyor muydunuz mu? Bak kulaçı açarsanız, bak ayağa kalkarsanız tam olarak boyunuzu ölçüyorsunuz. Anladın mı? Aga akıyor. Gel bir de sen dene.
Arkadaşlar selam herkese. Ben de çok merak ettiğim için şimdi ben de deniyorum. Bir bakalım, şimdi elimi açabildiğim kadar açıyordum değil mi?
Evet.
Tam bu kadar açabiliyorum. Bakalım ayağa kalktığımızda.
Hemen hemen boyun oluyor değil mi?
Tam boyum bu arada ya. Çok şaşırtıcı şu an.
Aynen boyun oluyor. Beyler denemek isteyen var mı? Şimdi herkes gösterdiğim gibi boydan kulacını açsın, boy versin abi. Herkes aynı şekilde. Tam hizada boy verin abi. Tamam, şimdi boyunuza hizalayın bakalım oldu mu? Bravo. Bu okey. Bu okey. Bu okey. O zaman arkadaşlar bu hilemiz çalışıyor. Deneyebilir miyiz? Evet. Yayınlıyorum bu videoyu, izniniz var mı? Evet. Tamam arkadaşlar, diğer bir hileye devam edelim. Şimdi yapacağımız hile nerede, ne işinize yarayacak bilmiyorum arkadaşlar ama bu hileyi çekmek için inanın bana 3 günden beri yağmurlu bir havayı bekliyoruz. Beklemiyor muyuz güzel kardeşim?
3 gündür bu yağmuru bekledik.
3 günden beri yağmuru bekliyoruz arkadaşlar. Bu hileyi nerede kullanabilirsiniz? Nerede işinize yarar? İnanın en ufak bir fikrim yok ama güzel. Denenebilir arkadaşlar. Ben deneyeceğim yani açıkçası. Şimdi hilemizi hep beraber bir izleyelim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şemsiyemiz var. Abimiz askılık yardımıyla güneşte, yağmurdan vesaire. Yani çünkü sadece yağmur da yağmıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz hani çok güneş olan yerler de var. Hani o güneşten de korunmamız gerekiyor. D vitamini yararlı okey ama bu şekilde arkadaşlar çanta edasına getirip şemsiyeyi bu şekilde kullanıyor.
Şimdi arkadaşlar malzemelerimiz hazır. Burada bandımız var, şemsiyemiz var. Ya Umut Aksakallı böyle güzel hileleri deniyor arkadaşlar. Şemsiyemiz biraz yaralı. Kalbi gibi, benim gibi kalbi kırık arkadaşlar. Yaralı bir şemsiye bu. Şemsiyeyi manuel yardımla abi hop düzeltiyoruz. Şemsiyemiz bu arkadaşlar. Bununla yağmurdan, güneşten vesaire korunacağız. Şimdi gel gelelim baba. Şimdi bu şemsiyeyi biraz ters çevirebilir miyiz? Çevirebiliriz. Bantı bulalım. Ya biliyorsunuz arkadaşlar en yeni, en güzel denenmemiş hileler bende. Yani bu kanala geliyorsunuz, abone oluyorsunuz. Yani bir abone olmuşken de şu bandın bir çıkma yerini bulsanız güzel olurdu yani açıkçası. Agam be. Sizleri seviyorum, özledim de. Bandı buradan açıyoruz, tamam mı? Buldum yerini. Şimdi yapacağımız işlem çok kolay. Buradan birazcık alayım bandı. Bu bizim sırt çantamız gibi bir şey arkadaşlar. Şöyle biraz çevireyim. Buraları hızlandırırım. Gördüğünüz gibi abi ilk askılık tamam mı?
Diğer tarafı da yaptım bitti.
Diğer tarafı da yapıyorum. Zaten bu kırıktı, biraz zorladı ama bu o kadar zorlamayacak diye düşünüyorum. Hemen geliyorum abi. Tamam gibi bir şey. Şimdi baba geldik. Ah bak abi 10 numara gördün mü? Şurayı düzeltiyorum. Bu seni yağmurdan, güneşten, kötü havadan, minimum kötü arkadaştan, hain eski sevgiliden, hayrı olmayan akrabadan. <laughs> Alakasız değil mi? Abi bu şekilde bu. Bunu kullanabilirsiniz. Şu an olduğu gibi. Ama cidden harbi nerede ne işinize yarayacak bilmiyorum. Nasıl?
Bence benim işime yarar.
Bak bunu giyebilirim de benim omuzlar birazcık geniş olduğu için kardeşim karınca sol omzumdan sağ omzum 12 günde falan gidiyor. Ha belki benim için uygun olmayabilir ama çocuklar için uygun olabilir ya da ona göre bir askılık seçebilirsiniz. Giyilir mi lan bu? <laughs> Evet abi. Şey gibiyim amına, butterfly <laughs> gibiyim amına. Olmuyor lan, kolumdan geçmiyor baksana. Geçse. Ha.
Diğer kolu nasıl geçireceksin?
Diğer kolumu da sen versene. Diğer kolumun şeyi nerede? Burada mı?
Evet, onun üstü.
Onun üstü de girmiyor ki kolum oraya. Şöyle mi yapılır bir dakika? Bir dakika, bir dakika. Şşş, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Onu kimse görmedi. Ben bir gireyim içine abi. <laughs> Olmadı mı ya?
Senin o kollara bence biz askılık bulamayız. Ama bu hile çok güzel bir hile. Çalış.
Ya bunun böyle normalde böyle durması lazım abi. Biraz yalan mı olduk bu hilede?
Bence kollardan yalan olur, kollar kadar.
Bak şöyle. Nasıl abi? Tutmuyor mu oğlum? Tam o şeydeki gibi değil mi?
Bir kolda içeride olması lazım ama kollar...
Bak şu an ben her türlü hareketimi yapabilirim bu arada mesela. Örnek veriyorum, çantamı aldım. Çantamın içini açtım. Okey. Böyle geldim. Olmadı mı diyorsun ya bu? Çok olmadı değil mi?
Ben de denesek olurdu. Sen de denediğimiz için olmuş.
Abi o zaman yani yapacak bir şey yok ya buna. Ya bunun normalde sırtımdan şöyle durması lazımdı bak videodaki gibi. Ama bence askılıklardan dolayı sence?
Bence de askılıklar.
Arkadaşlar Allah aşkına yorumlara yazın. Şimdi benim suçum günahım var mı burada? Yani şu konuyla alakalı gerçekten benim bir suçum var mı? Yani askılıklara izin verse ben yapardım abi. Bir de bir deneyi denemek için de 3 gün bekledim lan bu yağmurun yağmasını. Aga be. Arkadaşlar siz kanala abone olun. Bu normalde böyle duruyor. Ben bunu Photoshop'ta böyle koyabilir miyiz ya şöyle? Bak bir dakika dur bir. Gördün mü? Bak yağmurdan falan koruyor abi. Ya koruyor gibi.
Neyse arkadaşlar, bu hileyi bir dahakine en güzel şekilde deneyeceğiz. Şu an gerçekten askılıkların gazabına uğradım. Sizleri çok seviyorum. Devam edelim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar 1 milyon aboneye çok az kaldı. Yaklaşık bir 297 bin abone. Biz bunları aşarız diye düşünüyorum. Sağ tarafa ve sol tarafa izleyeceğiniz videolar bırakıyorum arkadaşlar. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Eğer de istediğiniz videolar varsa arkadaşlar yorum olarak yazın ki ne tip videolar istediğinizi ben anlayabileyim. Güzel bir video oldu, kaliteli bir video oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.